Bugün bir haklı gururu yaşıyoruz. Başlangıçtan itibaren Seyhan Belediyesi'nin kendi öz varlıklarıyla çalışmasını prensip edindik.
Seyhan Belediyesi tasarruf ederek daha çok hizmet üretme düşüncesiyle hizmet araçlarını kiralama yöntemi yerine özmal yapma projesi çerçevesinde daha önce sipariş verdiği 14 aracı daha Devlet Malzeme Ofisi'nden teslim aldı. Özmal yapılan yeni araçları inceleyen Başkan Akif Kemal Akay, belediye araç parkına alınan toplam 49 aracın 3 yıllık kiralama bedeli yerine özmal yapıldığını söyledi.
Başlangıçtan itibaren Seyhan Belediyesi'nin kendi öz varlıklarıyla çalışmasını prensip edindik. Bu amaçla bugüne kadar çok sayıda aracı bünyemize kattık. Buradaki temel amaç bir şekilde ihalelerden, bir şekilde kiralardan kurtulmak, daha ucuza mal etmek. Şu anda 49 adet iş makinasıyla sonuçta ciddi bir filoya sahip olduk. Bugüne kadar Devlet Malzeme Ofisi'nden satın aldığımız bu araçları 25 milyon ödedik. Bu araçların maliyetini hesapladığımız zaman bu ara 3 sene içerisinde kiralama bedelleriyle bunu sahip olma şansına sahibiz. Biz bu yolu tercih ettik. Burada üreten bir belediye yanında mümkün olduğu kadar giderlere azaltıp daha fazla hizmet yapma prensibi içerisindeyiz. Araçlar bunlardan bir tanesi. Elimizde artık büyük ölçüde kullanacağımız kendi araçlarımız var. Bundan sonra da inşallah daha fazla araca sahip olup aslında kiralamalardan büyük ölçüde kurtulmak temel prensiplerimizden bir tanesi.
Bu arada Seyhan Belediyesi özmal olarak alınan araçlarla birlikte sayısı artan hizmet araçlarının bakım ve onarımı için de Makina İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü'nü işler hale getirdi. Belediye böylece araçların bakım ve onarımını dışarıdan hizmet almaya gerek kalmadan daha ekonomik ve hızlı şekilde kendi imkanlarıyla yapabilecek.